Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunun adını unuttum. Neydi ya? Bugün sizlerle birlikte SEIRAA 7 oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda savaşacağız arkadaşlar. İlk önce yıldız kasacağız arkadaşlar. Apartman oynayalım bir. Bu arada bu şey premiumlu geçecek arkadaşlar. Yani reklam izleyip premium alacağım. Siz reklam izlemeyeceksiniz. Ben keseceğim oraları. Reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar, sonra reklamı izledim ve yeni ve bu kostümü verdi arkadaşlar. Premium alarak ben bu kostümü aldım arkadaşlar.
Sending in SEIRAA 7.
Bu kostüm bilmiyorum iyi mi diye ambiyans seçtim arkadaşlar. Şunları boş ver geçecek. Sonra orta zorluktayım. Yıldız kasıyorum arkadaşlar. Bu oyunun adını size link diyorum işte. Yorumlara yazarım arkadaşlar oyunu yüklemek isteyenler varsa. Şurada. Eğer premiumsuz oyna diyenler varsa oynayacağım arkadaşlar. Bu bölümde premium oynayacağım. Yani premium oynayacağım. Reklam çıkınca keseceğim arkadaşlar. Daha rahat izleyin diye. Bir de videonun zamanı bitmesin diye. O bomba atıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle orta seviyede böyle bomba atabiliyorlar. Bak şu bana tam vururken aldım arkadaşlar bunu. Oh shit. Ve öldü. Yani oyun kanlı. Haberiniz olsun arkadaşlar. İsteyen izlemesin ama oyun kanlı yani. Bir kişi daha öldü. Bir kişi daha öldü. Bir saklanalım. Lan bomba atacak. Ya öldüm arkadaşlar. Burada böyle saklanmamasınız ama ben sizin için para harcayacağım arkadaşlar. Geliyor.
Stand clear.
100.
Böyle yürüme sesleri çok iyi arkadaşlar. Bir de böyle ateş etme şeyleri de çok iyi. Ama ortaysa yani zor oluyor. Çok zor oluyor. Yani bu oyunun prosu varsa yorumlara yazabilir arkadaşlar. Tabi bu oyun var mı sizde? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Oo, 2 saate dolduramayacak şimdi. Dur, öldürme onu. Arkadaşlar, şu ağzı bantlı olan, yani bir de takım elbiseli giymiş olan şeyler. Şimdi burada sniper'la şey yapacağız. Nereden biliyorsun diye soranlar için arkadaşlar, ben bunları oynadım. Sadece yıldız kasıyorum ortalarda. Mikey'i öldüreceğiz arkadaşlar. Şimdi sniper açacağız arkadaşlar. Şimdi burada ilk önce şu He, ilk bunu yapacaktık, doğru. Doğru, tamam. Sonra kimi öldürecektik? Sonra şu arkadaşlar. Bu arada bunu full game'lisini yapmamı istiyorsanız arkadaşlar, tüm oyunları böyle tüm bölümleri bitirip bunu full game haliyle yapacağım arkadaşlar. O zaman sesim olmayacak. Kimi öldürdük ya? Bekleyin arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Galiba ilk bunu vuracakmışız. Öyle biliyorum. Evet, ilk bunu vuracağız. Sonra şu elektrik yapan adamı vuracağız. Sonra da şunu vuracağız arkadaşlar. Bunu vuracağız ve bu bölüm bitti arkadaşlar. Bölüm bitti. Şimdi diğer bölüme geldim arkadaşlar. Şimdi kendi silahlarımla oynayacağım. Premium almayacağım ama silah almayı bir deneyeceğim arkadaşlar. Pompalı var. Ya da bir şey biriktirelim arkadaşlar. Bunu alalım, biriktirelim arkadaşlar.
Sending in SEIRAA 7.
Çok iyi konuşmalar arkadaşlar. Yani böyle ses şeyleri iyi. Şuralara hemen geçelim. Şuradan hazır.
Good luck.
Tehditleri temizle. Bak şurada çok kişiler oluyor böyle. Öldü. Ha, bir kişi ölmemiş. O bu ölmüyor. Yuh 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 yuh. Tara tara. Sakla sakla. Ben sağlık alacağım arkadaşlar. Çünkü sağlığım bitti. Premiumsuz böyle oluyor. Ama bazenleri burada oynuyorum arkadaşlar. Şimdi bak, o yüzden böyle gün başladı. Hoşuma gitti. Birazcık kastım. Bu arada bugün de internetim kötü arkadaşlar. Sakla sakla. Bu garajda biraz bak herif orada. Çıkmıyor ki. O ölmüyor. Bu herif çok zor mu? Bu nasıl ölüyor? Oh, ve bugün benim param bitti. Burası da benim için zor birazcık. Oyun birazcık zor gelebilir arkadaşlar. Ben önceden oynadığım için yani dün oynadığım için bana birazcık daha kolay geliyor. Size zor gelebilir. Bir de adamları öldürmek bayağı mermi harcıyor arkadaşlar. Mesela böyle şey merminiz bitiyor arkadaşlar ama silahınız galiba gitmiyor, bilmiyorum. Yuh, tırla geldiler. Bu bölüm zor mu? Oho, yine harcadım. Bu bölüm bayağı zormuş. Bitmiyor ki ya. Lan bit artık.
Bitti mi?
Area clear. Nice job, Sierra.
Bu video 10 dakika olabilir arkadaşlar. Harika iş çıkardım. Sağ olun.
Mission accomplished.
Geliyorum arkadaşlar diğer bölüm. Geldim arkadaşlar. Şu an asıl bu geldi. Çok iyi bu. Başladık. Yeni bölüm açtım bu arada arkadaşlar. Kolay oynayacağım şimdi. Bu bölüm lütfen diyor. Sorun nedir Batgirl? Sun yemeği beğenmedin mi? Üzgün Batgirl bebek gibi ağlarsan belki emzik verir sana. Bu nasıl oluyor da yasal? Sen oh shit shit shit. Küfür etti arkadaşlar oyunda küfür var. Neyse.
Good luck.
Neyse. Küfür ediyor arkadaşlar bu arada oyunda. Şuraya direkt bomba atmışsın ya. Onu öldüremem. Aramalı. Bak. Ne? Uy. Söylemiştim arkadaşlar. Öldürmesine izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Üst katta var. Kim var orada? Kimse yok ki. O varmış. Arkadaşlar tezgah kurmuşlar. Bekle. Mermi. Ne oluyor? O kim? Ne oluyor, bu kim? Bu kim? He. Aa! Ne oluyor? O gidiyor ama canı. Oğlum kaç kişisiniz lan? Arkadaşlar çoklar, çok fazla var. Hayvan gibi canı var. Galiba bunların otelini bastık. Açayım mı? 3, 2, 1.
Biri eliyle bana şey yaptı. Kaçma ya canım. O öldü. Kaskı çıktı. Oo, daha kaskı var. Çıkalım çıkalım. Video 12 dakika oldu yine ya. Motorcu ne alaka? Lan! Az kalsın ölüyorduk. Öldük mü? Nasıl ya? Nasıl öldük? Hemen mi vuracaktık acaba? Hayır ya, ben buradan başlamak istemiyorum ya. Çok uzun oldu video. Keseceğim arkadaşlar. Bekleyin. Öldü. Yes. Öldü. Ne oluyor lan? Çantayı aldık. Lanet olsun. Bomba imhacısı patlayıcıyı aldı. Buraya bir ekip gönder. Zaman yok. Bombayı imha etmeniz gerekecek. İmkanı yok. Seven beni dinle. Bunu yapmak zorundasın. İstihbarat bu bomba türüyle alakalı bana bilgi veriyor. Buralara geçerim arkadaşlar. Video bu kadardı. Bye bye.